Herkese merhaba. Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Kemeraltı'na. Hava çok güzel, buz gibi. Çok güzel hava var. Bugün ne bakacağız? Uygun AVM'ye gideceğiz. Ay şu çantalara bak Emel. <laughs> Çocuklar için. Çok güzeller. Evet, geçen bunlardan aldım ben. Bak bunlar da 50 lira Emel. Şöyle bir tane siyahını almıştım. Öyle duruyor. Burada da tokacımız bizim. Hemen iner inmez metrodan. Çok güzel tokalar var burada da. Şöyle bir çekeyim size. Gevrekçimiz sağda. Çıtır çıtır gevrekler. Şimdi gittiğimiz zaman ben size ne alacağımı söylerim arkadaşlar. Arkadaşımla çıktık, Emel'le. Emel, çekeyim seni. Çekeyim. Güzel arkadaşımı da çekeyim. Komşum, yan komşum. Her gün bir arada kahve falan içiyoruz. Bugün de dedik Kemeraltı'na gelelim. Emel, burası da çok güzel şeyler var.
Ben havlu alıyorum arada.
Havlu, bir de geçen gün ben lastikli çarşaf aldım 300 liraya. Pembe yastıkları da var içinde, çok güzeldi. Çok güzel. Her şeyler. İyi bak, 4 tane 100 lira. Kırlent var mı acaba renkli kırlentlerde?
Bak şurada var. Bak bakalım onlara.
Ama öyle istemiyorum, düz renk. Ha, şunlar var ama ben düz renk istiyorum arkadaşlar. Aldım, kahverengi aldım da tarçın istiyorum aslında. Bak bunlar bile 50 liraymış lifler. Haydi bakalım gezmeye başlayalım.
Bunun rengi çok güzel.
Şöyle bir yün aldım arkadaşlar, böyle gri. Çok beğendim rengini. 5 tane Ceylan'a böyle kazak öreceğim. Örünce de sizler görürsünüz inşallah. 5 tane yeterli bence. Çünkü bir önceki cekete de 5 tane gitmedi bile. Şöyle rengi nasıl? Çok güzel, ben beğendim. Böyle kahvaltı tabaklarından arkadaşlar Emel alıyor kendine 6 tane. Şunlar var. Bunu beğendi. Ben de şunları da beğendim, böyle siyahlı güllü. Çeşit çeşit desenleri var bakın.
Anne bağırmadan konuşabilirsin.
Böyle.
Bağırmadan konuşur musun lütfen? Niye bağırıyorsun?
Böyle. Emel bunu beğendi. Çok güzel.
Tamam, kırmızı yeşil bir şey yapmıyor.
Tanesi de kaç paraymış? 33 lira tanesi. Biz Kemeraltı'nı dolandık arkadaşlar. Aradığım şeyi bulamadım. Yapıştırıcı paneller oluyordu. Adı öyle değil mi Emel?
Duvar paneli.
Duvar panelleri oluyordu benim küçük odaya. Aynı modelini bulamadık. Başka model vardı. Almadık o yüzden. Bayağı bir araştırdık ama şimdi karnımız acıktı. Geldik bu bizim köftecimize. Bunu soranlar çok oluyor. Talip Köfteci arkadaşlar. Reklam değil bu arada. Köfteci Talip burası.
Bize afiyet olsun. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Böyle eşortmanlar falan var benim beğendiğim gibi dar paça. Aldım, evde gösteririm sizlere. 350 lira parçası ne alırsanız. Burasının ismi ne abi? Asil. İsmini de vereyim size. Asil diye Kemeraltı'nda metrodan inince şeyde Çankaya'da Asil diye, reklam değil bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Ne alırsanız 350 lira. İçeride bayağı güzel şeyler var. Şöyle eşortman takımları bayanlara altı üst her renk. Yani kalitesi de o kadar güzel ki bakın böyle yumuşacık. Altından geldik. Çok yorulmuşuz ama nasıl biliyor musunuz? Giderken koştura koştura gidiyoruz. Dönüşte de şey oluyoruz, yoruluyoruz. Böyle şimdi aldıklarımızı buraya koydum. Arkadaşımın da poşetleri burada var. Şimdi yemeğin üstüne ne gider arkadaşlar? Kahve. Hemen bir kahve koyduk. Fincanlarımızı da Emel'im hazırlamış. Şimdi bir de kahveyle afiyet olsun. Biz çarşıdan geldik, kahvelerimizi de içtik arkadaşımla. Çok yorulmuşuz. O gitti, abla birazcık dinleneyim dedi. Şimdi Kemeraltı'ndan neler aldığımı sizlere göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Tamer'in odasına ben tek kişilik 1 metreye 2 metre böyle yatak, demir yatak ısmarladım. Bugün gelir diye düşündüm ama gelmedi. Bir de yatağını ısmarladım. Onun için bir tane alez aldım böyle. Bunun fiyatı tek kişilik 250 liraydı. Ondan sonra çarşaf olarak yine tek kişilik çarşaflardan aldım. Bunlar da 1'e 2. Tam bizim yatağımızın boyutunda. Lastikli çarşaf, bir tane de yastığı var. 150 lira bir fiyatı vardı. Bir krem rengi aldım. Bir de değiştirmelik böyle beyaz aldım. Gelsin de onları yerleştirelim. Güzel olur diye düşünüyorum. Bir de Tamer'in pijamaya ihtiyacı vardı. Var pijaması ama çok oldu. Kullanıyor. Bayağı bir eskidi. Şöyle çok güzel kalın Kemeraltı'ndan lacivert kırmızı bordo. Şöyle bir pijama takımı aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı da 450 lira. İnanamadım gerçekten, böyle kumaşı o kadar güzel ki kalın. Tamer birazcık üşüdüğü için biraz kalınını aldım. Bir incesi vardı buna benzer. 400 liraydı. 50 lira için dedim bari bunu görünce kalın kalın dedim Tamer'e daha iyi olur üşümesem de. 450 liraydı pijama. Ondan sonra köy evine arkadaşlar terlik ihtiyacımız var bizim. Ya bu eve koyarım, buradakileri oraya götürürüm. İşte böyle şeyler yapıyorum ben. Bu terliklerin tanesi 75 liraya geldi. Gezer marka. Ben bunları kullanmayı çok seviyorum. Böyle hafif yüksek oluyor. Çiftini alırsam 150 lira, tanesi 90 liraydı. Ben de iki tane şöyle aldım. Bir kahverengi, bir bordolu aldım böyle. İki tanesi 150 lira bunlar. Tamer için aldım. Ya da çocuklar geliyor mesela, ayaklarında terlik olmuyor. Eksikti terliklerimiz. Yine Gezer'in böyle bir mavisini aldım. 43 numara bunlar da. Hepsinin ayakları uyuyor. Caner'in de, Gürcan'ın da, babamızın da. Şöyle bunlar da çifti 250 liraydı terlikler. Ama güzel. Ben dediğim gibi hani marka reklam değil ama seviyorum bu markayı. Rahat oluyor ayakta. Bir de kendime tekrardan ayrı bir terlik aldım. Bakın arkadaşlarım. Bunlar çok güzel, çok popüler. Moda yani şimdi bu renkler. Evde giymeye böyle pufidik pufidik terlik aldım. İçleri böyle tüylü. Bunların da fiyatı 250 liraydı. Bana iyi geldi. Normalde 350-400 lira falan oluyor. 250 lira bulmuşken hemen alayım dedim kendime. Ondan sonra bayağı bir şeyler aldık ya biz. Biz aslında ne için gittik biliyor musunuz? Duvar paneli için gittik. Duvar için benim çocuk odasında böyle kağıttan yapıştırıcılar oluyordu. Onun üstüne boyayı yaptırdık ama 6-7 tane eksik geldi. Aynı modeli bulamadık. Vardı ama tuğla deseni, o da bize olmazdı. Bıraktım orayı şimdi. Ne zaman bulursak öyle alırım. Ondan sonra tam dönüyoruz. Metroya geldik arkadaşımla. Dedik şöyle bir aralara girelim bakalım neler var neler yok. Şöyle bir pijama eşortman takım şeyi altı. 350 lira bir fiyatı. O kadar iyi ki. Kumaşları da böyle tiril tiril bakın. Bir de dar paça. Ben dar paçaları çok seviyorum böyle. Bunlardan aldım. Bu altlar çok lazım oluyor evin içinde giymeye. Mesela kışın üstüne montunu giy, pantolon şeklinde de dışarı çıkabilirsiniz. Bir böyle yeşilini aldım. Çünkü geçen alışverişimde de iki tane siyah almıştım. Dedim bu sefer siyah almayayım. Şöyle bir yeşil aldım. Bir de yine aynı bedende böyle lacivert değil ama füme rengini aldım. Bunlar inşallah olur. Olmazsa da abi dedi getirirsin değiştiririz dedi. Bunu aldım. Sonra eşime, Tamer'e şöyle bir kazak aldık. Sivit. O da üşüyor. Beni diyor gördüğüm zaman seni diyor ben üşüyorum diyor. Nasıl geziyorum? Bakın ben hala böyle kolsuzum. Kemeraltına da giderken ceketle gittim. İçimde bu arada çıkardım yani. Bunu da çok beğendim. Bakın böyle yakası fermuarlı. İçinden böyle şeridi çıkıyor kırmızı beyaz siyah. Kot pantolonlarına inşallah olur. Bunun da fiyatı 350 liraydı. Yumuşacık böyle. Bakayım daha neler var. Bayağı bir şeyler almışız biz ya.
Heh. Tam döndük Özkanlara, köprünün altından indiğimizde şöyle de sivitler buldum yine kendime. Benim giydiğim tarz bunlar. Ben çok kalın böyle içi tüylü giyemiyorum. Böyle bir tane siyah aldım. Bir tane de böyle yeşil sivit aldım kendime. Bunları çok seviyorum. Genelde kışın ben bunlarla duruyorum böyle. Bu yeşil de bakayım şuna uyacak mı? Aynen, bakın arkadaşlar, takım oldu. Bununla bunu giyerim diye düşündüm. Siyah zaten her renkle giyilir. Sonra Gürcan burada. Gelirken köy evimiz için dayısıyla yemeğe gitmişler bugün Soner'le birlikte. Dönüşte de gıda çarşısına uğramışlar. Gıda çarşısından da bizim köy evi için anten demiş Soner, lazım. Gürcan da hediye olarak bize anten almış. Uydu mu Gürcan'a?
Çanakkent'te.
Çanakent'ten almış.
Hı hı.
Onu da getirdi. O da içeride şimdi, köye gidince kurar Soner onu. Bir de bana böyle bir şampuan almış sağ olsun. Anne dedi senin saçlarına iyi gelir dedi. Keratinliymiş. Reklam değil arkadaşlar ama Gürcan da dükkanında bu şampuanlardan kullanıyor. Bayağı bir kaliteli. Anne sana da iyi gelir dedi. Yani Gürcan'ın kuaförde, Gürcan erkek kuaförü arkadaşlar. Buradan bekleriz hepinizi, müşterilerimizi.
<laughs> İnşallah.
Sonra ne aldım? Ay bayağı bir şeyler almışım, anlatırken yoruldum.
Maşallah.
Şöyle gri iplerden aldım 5 tane. Ceylan'a ceket örüyorum ben, çiçekli bir ceket örüyorum. Az kaldı. Ama ceket bitti. Motiflerini yaparken bir motifi zor yapıyorum. Parmaklarım ağrıyor motif tığ tutarken. Bir tane bir tane çiçeklerini halledeceğim. Bitti sayılır o. Gösteririm olmazsa bu videoda mı artık bir dahakine mi? Onu bitirdim sayılır. Köye gideceğim, ne yapacağım? Bahçedir, odur budur. Akşam olduğu zaman vakit geçmeyecek.
Şey alsaydın keşke.
Ne?
Tırmıklardan alsaydın.
Onu giderken alacağız. Orada Armutlu'da var zeytin.
Ha.
Zeytin toplamak için arkadaşlar ben internetten gördüm de yukarılara uzanması zor oluyor. Böyle bir tırmıklar satılıyor. Plastik böyle mika gibi. Sopaya takıyorsunuz onu vileda sapına. Böyle tırmıkla şey yapıyorsunuz. Zeytinler dökülüyor. Ondan alacağız, onu söyledi Gürcan'da. Böyle gri iplerden aldım 5 tane. Bununla yine Ceylan'a bir kazak öreceğim. Sözüm vardı ona. Kızım dedim bir kazak daha öreceğim sana. Ondan sonra işte 5 tane aldım. Bunların da fiyatı tanesi 60 liraydı. 5 tanesi kaç para yapıyor? 6 liraydı.
300 lira.
6 kere 5 30.
300.
300 lira yapıyor işte. 275 lira aldı hatta adam. Böyleydi aldıklarım.
Şimdi Gürcan burada geldi, işte hem anteni getirdi. Ondan sonra şampuanımı getirdi. Ay yoruldum vallahi, inanır mısın? Şimdi Gürcan'a da bir kahve yapayım. Yemek yediniz değil mi? Karnınız tok.
Yedik yedik, maşallah çok yedik ya.
Vallahi Emel'le kahve yaptık. Sabahleyin kahve içtim. Bakın bugün sabahleyin bir tane içtim kahvaltıdan sonra. Ondan sonra çarşıya gitmeden Emel'e uğradım. O hazırlanmamış, bir tane o yaptı. 2. Geldim şimdi bir tane daha içtim. 3. Şimdi Gürcan'la da içeceğim. 4. Ama ondan sonra belki Emel çağırırsa akşamüstü bir tane daha içerim. 4-5 kahve içiyorum ben.
Maşallah.
Böyle arkadaşlar. Bugün akşam yemeği için ben öğlenleyin yedim. Kemeraltı'nda yedik ama gene günler gene uzun yani acıkılıyor. Erken yemiştik, saat yarım gibiydi. Akşam için böyle hemen but aldım gelirken. Onları birazcık haşladım. Haşladıktan sonra suyuna da böyle 1,5 bardak pirinç koydum. Tavuk suyuyla beraber. Biraz tavuklarım da haşlandı. Bunlar büyük olduğu için biraz deliyorum ben bunları bıçakla arkadaşlar. Daha güzel pişiyor böyle içine kadar. Şimdi 1,5 bardak pirincimle birlikte bunları fırına atacağım tavuk sulu olarak. Sade tuzla şey yaptım, tatlandırdım. Atalım bakalım fırına. Makinem de doldu. Şimdi makinamı da çalıştırayım. Bulaşık makinamı. Onlar yıkanırken bir makinede çamaşır atayım. Bu almış olduğum tek kişilik çarşafları da çıkardım. Hemen bunları makineye atayım. Bir yumuşatıcıyla mis gibi yatağım geldiği zaman hemen sererim. Bu da beyazı. Güzel. Öyle çok kalın değil ama güzel. Alez de fena değil arkadaşlar. Güzel böyle kıyıları katlananlardan lastikli. Güzel yani. Şimdi bunları makineye atayım. Hemen kurur, incecik zaten. Evde fazlalık olanları da şöyle topladım arkadaşlar. Bu sele gidecek. Bu kilim vardı benim. Onu da böyle yıkadım. Köy evine dedim götüreyim. Ay ışık söndü, bir dakika. Ha, onu götürüyorum. Şu duvarda vardı ahşap ayna. Onu da götüreyim. Böyle televizyonumuzun antenleri de alındı, böyle şeyleri. Uydusu falan alındı. Soner onları takacak. Bir de bu kovan vardı benim böyle. Oraya götüreyim. Burada kullanmıyorum. Orada patates, soğan falan koyarım diye düşündüm. Bunlar gidecek. Tamer bir postada götürdü şeyi. Bahçedeki koltuk vardı ya, üçlü. Kış bahçesine koyacaktık. Onun minderlerini falan da götürdü. Şimdi geliyor. Geliyor mu? Hava yağmur bugün.
Yok, yağmur kesilmiş.
Kesilmiş mi? İyi. Şunları da götürsün. Evden yayıntı çıksın. Çünkü evi birazcık toparlayayım istiyorum. Burası yine böyle.
Burasını derledim, topladım. Ah, bu ışık da böyle yanıyor, sönüyor. Bu vitrin burada arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum böyle. İçini düzenledim. Yıkadım hepsini tekrardan. Üstünde şu semaverler vardı benim bunlar. Bu bir de bu iki tane. Üstünde duruyordu. Dedim toz olmasın. Şu camını kaldırdım bir katını. Onları da içine koydum. Daha temiz, toz olmuyor içinde çünkü. Şöyle duruyor orada benim bazı şeylerim, aksesuarlarım, böyle taş bebeklerim falan var burada benim. Bu vazolarım, vazolarım. Şöyle çiçeğim, şurada bir abajurum var. Bunlar. Burada bir tane. İşte ıvır zıvırları buraya koyuyorum arkadaşlar. Hem de anı köşesi gibi oluyor burada da. Yatak odamı da toparladım. Şimdi komple burayı da bir sileyim. Bunlar da salon geldiği zaman bu peluşlar. Bunları da yatağın altına koyayım. O zaman salonu düzenleyince bunları da oraya yerleştiririz. Yatağımı topladım, perdelerim yıkandı, televizyon böyle. Şimdi bir sileyim burayı. Küçük halısını sileyim. Bir de elbise dolabımın camlarını falan da sileyim. Başka bir şey kalmadı burada zaten. Halısını sereyim, burayı kapatayım. Badanamızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir tek salon kaldı. Ivır zıvırlar da toplandı. Öyle bayağı bir yorgunluk oldu. Arka odamı falan düzelttim. Yatağımızı, bazamızı falan düzelttim. Yayıntılar bitti. Bulaşık makinemi attım. Çamaşırımı yıkadım. Yolluklar yıkandı. Hepsi böyle. Şimdi temizliğe geçeceğiz sizlerle birlikte. Ay öyle yoruldum ki, öyle yoruldum ki arkadaşlar. Şimdi sizlere burada müsaade isteyeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrar görüşürüz inşallah. Bayağı yoğun yoğun geçiyor günlerimiz. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.